Anneciğim hadi başka neye bineceksin? Hı? Masal, hadi gel seni bekliyorum. Nereye gidiyorsun? Gelsene buraya. Burada bekliyorum seni. Düşmeden çık annem. Otursana oğlum. Masal ona mı bineceksin? Masal. Buna binecek misin? Sar bacaklarını. Kaldır iyice üstüne. Ha. Diğer bacağını da kaldır. Bunu da kaldır. Ay Masal geliyor. Gel annem. Gel hadi çık da kay oradan. Tekrar çık. Oradan çık kay hadi. Onu bırak. Ona mı bineceğim bir daha? Ona mı bineceğim bir daha? Ters kayma ama, tamam mı? Ters kayma. Masal niye ters kayıyorsun anneciğim ya? Ay inanamıyorum ben bu kıza. Çık yukarı.
Anne.
Heh. Hadi anneciğim geç. Zıp zıpa çık biraz. Bir şey olmaz, otur.
Turuncu. Mavi.
Oraya otur.
Sarı.
Hadi kızım. Neye bineceksin başka? Top havuzun içine gir. Anneciğim onu bilmiyorum ben. Hadi sen çık. O robot süpürge herhalde. Hı hı. Arkadaşların yok ki annem, gitti onlar. Onlar gittiler. Hayır aşkım, başka arkadaşın kalmadı. Sadece sen kaldın burada. Hadi oyna sen, devam et. Hadi bir tane. Arkadaşı nereden bulayım anneciğim sana?
Havuzunun içinden orada.
<laughs> C. E. Hadi kay hadi. Ay, Masal top havuzuna gömüldü. Masal, tekrar bana renkleri söylemeni istiyorum anneciğim.
Tamam.
Pembe hangisi?
Pembe bu.
Yeşil hangisi?
Yeşil de bu.
Sarı.
Bu.
O sarı değil, kırmızı.
Pembe mi?
Sarıyı bul. Kırmızı o. Sarıyı bul.
Yeşil.
Sarıyı bul aşkım. Evet, o şey yapmış, büzülmüş. Bak bu sarı. Beyaz hangisi? Beyazı bul.
Bu.
Tamam. Mavi.
Mavi mi? Mavi mavi.
Açık mavi var, bir de koyu mavi var. Hangisi bul bakayım.
Koyu mavi mi?
Ha, açık mavi bu. Koyu mavi de bu. Bu açık mavi, bu koyu mavi. Bak bu da mavi.
Bu.
Siyah hangisi annem? Siyah.
Siyah siyah bu.
O mu siyah? Peki pembe hangisi?
Baba.
O mu pembe? Tamam, gel bu tarafa doğru.
Anne niye onu koymuşlar?
Bilmiyorum aşkım, hadi gel.
Oynamasın diye mi?
Evet.
Tamam. Çıkayım buradan.
Nereye gidiyorsun çıkıp?
Şeyi.
Top havuzuna gömülüyorsun ama çıkamıyorsun ki.
Çok görünüyor. Şimdi çıkacağım.
Hadi. Masal, buradan sonra ne yiyeceksin sen? Buradan çıktıktan sonra ne yiyeceksin?
Hamburger.
Hamburgerle patates mi yiyeceksin? Seviyor musun onları? Tamam. Hadi oyna biraz daha. Süremiz dolana kadar oyna. Hadi bebeğim. 1, 2, 1, 2, 3. Hoppa.